Herkese selamlar. Bugün çok fazla video çektim. İki tane çekmeyi planlıyordum. Araya Galatasaray Fenerbahçe maçından pozisyonlar da girdi. Yani inanılmaz hatalar ve benim bazı görüşlerim de eklenince onlara da video çekme gereği duydum. Bu videomda Manisa Futbol Kulübü ile Altınordu arasında oynanan karşılaşmadan bahsetmek istiyorum. Kendimce bir yorum katacağım. İki takım da küme düşme hattındaydı. Kötü zamanlardan geçiyorlardı. Bu sebepten dolayı 6 puanlık bir maç denebilir. Karşılaşma tabii Manisa'nın kendi sahasının yeterli olmaması sebebiyle Akhisar'da oynandı. Ve taraftar çok azdı. Yok denecek kadar azdı denebilir. Peki öyle tezahüratta duyamadığımız için can sıkıcı bir mücadeleye dönüşüyor. Bu can sıkıcı mücadeleye iki takımın oyunu da eklenince tamamen insanın uykusunu getiren bir müsabaka izlemek zorunda kaldık. Ben bir ara uyuyacakmış gibi oldum. Gözlerim kapandı. Çünkü iki takımda da olağan dışı bir şeyler yoktu. Yani şimdi duran toplar olur. Duran toplarda çok iyi kafa vuran oyuncuları vardır. Böyle bir şey yok. Çok iyi paslaşan bir takımdır. Böyle bir şey yok. Çok iyi kontra atağa çıkan takımdır. Böyle bir şey yok. Çok iyi oyunculara sahiptir. Böyle bir şey yok. İki takım da galip gelebilmesi için rakibinin hata yapmasını beklemesinden başka bir çaresi yoktu. Gerçi ben Manisa Futbol Kulübü'nü ilk 3 hafta galip gelmişti. Yani bu sezonda galiba şampiyonluğa gidecek gibi düşünüyordum. Çünkü geçen sezon iyi transferler yaptı. İkinci ligde namağlup şampiyon oldu. İlk 3 maçını birinci ligde kazandı. Kadroyu pek fazla bozmamıştı ama ondan sonra ne olduysa oldu. Arka arkaya alınan mağlubiyetler küme düşme hattına gerilemesine neden oldu. Ama çok iyi pas yapan bir Manisa takımı gitmiş, yerine sıradan bir takım gelmişti. Nasıl bu kadar büyük bir değişim geçirmiş anlamak mümkün değil. Ya da biz yanıldık ya da ikinci ligde çok iyi oynadı, iyi paslar yaptı. Çünkü ikinci ligin kalitesiyle birinci lig arasında fark var elbette. Tabii aynı oyuncu gruplarıyla sezona başlaması diğer takımlara göre avantajdı. Ve bu avantajını iyi kullandı. İlk 3 maçtan galibiyetle ayrıldı. Diğer takımlar oturmaya başlayınca ara açıldı diye söylenebilir. Çünkü Manisa Futbol Kulübü'nün içerisinde neler yaşanıyor, neler oluyor, neler bitiyor bunu bilmiyoruz.
Ve bu maç çok can sıkıcı oldu. Dediğim gibi hata yapılması gerekiyordu. O hata en başta kırmızı karttan geldi. Rıdvan Koçak maçın 58. dakikasında ikinci sarı karttan oyundan atıldı. Rıdvan Koçak gerçi yani çok sarı kart gören bir oyuncu. Şöyle bir bakıyorum. Bu sezon 6. sarı kartını görmüş. Bir kırmızı da eklendi. Geçen sezon Menemen Spor'da oynuyordu. 28 maçta 10 sarı kartı var. Kırmızı kart yememiş. 10 sarı kartla oynamış. Ondan önceki sezon Bandırma Spor ve Menemen'de de oynamış. Toplamda 7 sarı kart görmüş. Kırmızı kart yok. Ondan önce Menemen Belediyespor'da oynarken 9 sarı kartı var. 2018-2019 sezonunda. Bir önceki sezonda 8 sarı kart, 9 sarı kart, 10 sarı kart gidiyor. Kırmızı kartlarda bir 2016-2017'de bir 1 var. 1, 1, 1, 1, 1, 1 kırmızı kartla bayağı bir kırmızı kart. Sezonluk birer kırmızı kartı var. Futbola ilk başladığı Ordu Spor. Bankasya 1. Lig'miş o zamanlar 2008-2009. O zaman 3 sarı kart, 2 kırmızı kart görmüş. Yani sarı kartlara açık bir oyuncu. 58'de ikinci sarı kartını yiyor. İlk sarı kartını da 31'de yiyor. Yani sarı karta açık bir oyuncunun tabii ki teknik direktör bunu düşünüp bir önlem alması gerekir miydi? Gerekirdi. Yani geçmişte çok sarı kart diyorsa ve bu maçta sarı karttan oynuyorsa, daha maçın 31. dakikada yemişse ilk sarı kartını, çok tehlikeli bir durumdur bu. Her an kırmızıya dönebilirdi. 58. dakikada döndü. Bu bir şey fark ettirdi mi? Hiçbir şey fark ettirmedi. Çünkü videonun başında da dediğim gibi maçta hiçbir şey yoktu. Yani Manisa'nın 10 kişilik Altınordu'yu yenebilmesi için yine büyük bir hataya ihtiyacı vardı. O hata geçen hafta canlı olarak izlediğim ve beğendiğim bir oyuncudan geldi. Ali Dere topa zor uzandı. Yani o topa zor uzanmaması lazımdı. O topu bir şekilde müdahale edip ya uzağa doğru topu sağa doğru atması gerekirdi ya da kornere doğru vurması gerekirdi. O sanırım kalecisine hafifçe vereyim dedi. Çok hafif oldu. Top gide gide Diallo'nun önüne düştü. Diallo için adeta asist yaptı ve Diallo da bunu gole çevirdi. Ceza alanının içerisinde bomboştu. İkisi vardı sadece. Arkadan Diallo koşuyordu. Topu aldı, golünü attı. Karşılaşmada zaten bir tek Diallo öne çıktı. Gerçi golde Diallo'nun öne çıkmasını gerektiren özellik yoktu. Diallo'nun özelliği hızlı bir oyuncu olması. Sağ taraftan hızıyla rakipleri geçmeye çalıştı. Bazen topu ayağından fazla açtı, avuta gitti. Bazen Dışarıya çıkmadan tutmayı başardı. Önünü boşaltıp pas verdi ama pasları pek etkili yere gitmedi. Yani çok fazla katkı veremedi. Bir tek işte yapılan hatada golü atarak maçın kahramanı oldu denebilir. 10 kişilik Altınordu geriye düştü. Bastırdı, gol için yüklendi ve bu sayede de toplu oynama oranında %56'ya 44'lük bir üstünlüğü vardı. Ama tabii bu üstünlüğü pozisyon bulmasına pek etkili olmadı. Çünkü kaleye 6 şut çekebildi. Manisa'nın 14 şutu var. Kale tutturduğu 2, Manisa'nın 5. Tabii topu Manisa genelde Altınordu'ya bıraktı. Altınordu daha çok pas yaptı. Paslarla gitmeye çalıştı. Çok fazla etkili olamadı kaleye gittiklerinde de. Yani fazla pozisyona giremedi. Bunu da ortalardan anlayabiliyoruz ve kornerlerden. 3 korner atabildi. Topa çok sahip oldu. 3 korner atabildi Altınordu. Manisa 9 korner attı. Yani Manisa daha çok kaleye akın etti. Daha az akın etti. 8'e 2 orta Altınordu, 19'a 5 isabetli orta Manisa Futbol Kulübü'nden geldi. Bu da maçın gidişatını gösteren bir istatistik oldu. Dediğim gibi mücadelede öyle anlatılacak çok fazla bir şey de yoktu. Şöyle bir notlarıma bakıyorum. Yani notlarımda da çok kısa not tuttum. Kalecilere çok fazla iş düşmedi denebilir. Nadiren top geldi. Hata yapan kaybetti. Daha az hata yapan kazandı. Manisa Spor 3 puan alan taraf oldu ama bu 3 puan onun kırmızı bölgeden çıkmasına engel olamadı. Daha doğrusu kırmızı bölgeden çıkmasını sağlayamadı. Şu anda 16. sırada 13 puan. Altınordu 10 puandan 18. sırada kaldı. Ve iki takım içinde gelecek pek fazla parlak değil. Devre arasında ben Manisa Futbol Kulübü'nün transfer yapabileceğini düşünüyorum. Şu anda bir sorun olduğunu duymadım. Var mı yok mu bilmiyorum ama Manisa Futbol Kulübü transfer konusunda eli daha açık, daha fazla transfer yapabiliyor. Ama Altınordu transfer konusunda birazcık sıkıyor. Maddi olarak sıkıyor. Daha çok altyapıdan gelen oyuncularla oynamayı tercih ediyor. Ama bu gidişten transfer yapmazsa geleceği hiç parlak değil. Burada Altınordu için bir şey değinmek istiyorum. Geçen sezon ben Altınordu küme düşmeye oynar demiştim. Beni şaşırttı. Playoff finaline kadar yükseldi.
Sanırım bu Altınordu'yu etkiledi. Bu sezon dedi ki ben çok oyuncu kaybettim, çok oyuncu gitti ama ben geçen sezon playoff finaline kadar çıkmayı başarmışsam ilk 6'ya girip bu sezon önemli oyuncularım gitse de altyapıdan gelen oyuncularımdan sezonu idareten orta sıralarda bitirebilir ve bu altyapıdan gelen oyuncular bir senelik bir deneyim kazanır ve gelecek sezon ilk 6 için oynayabilirim diye düşünmüş olabilir. Ben geçen sezon iyi oyuncular vardı ama yine benim için playoff finaline yükselmesi, hatta ilk 6'ya girmesi sürprizdi. Sanırım Altınordu'yu bu sürpriz birazcık şaşırttı. Bu sezonda aynı şekilde idare edebilirim dedi. Şu ana kadar yanıldığını görüyoruz. Burada bir oyuncuya değinmek istiyorum. Kenan Fakılı aslında beğendiğim bir oyuncu, 19 yaşında. Altınordu altyapısından geliyor. Yine bu oyuncu kendini göstermeyi başarıyor diyebilirim. Öne çıkıyor ama çok fazla da öne çıkamıyor. Onda daha da ilerletmesi gerekiyor oyununu. İlk 11'de oyuna başlayan Ahmet, tecrübeli oyuncu, kendini pek fazla gösteremedi. Bakıyorum Burak ilk 11'de başladı. Burak Almanya'ya transfer oldu. Almanya'ya gidecek ama hala şu anda Altınordu'da oynuyor. Sanırım sezon ortasında Almanya'ya gidecek. Onu da geçen haftalarda çok beğenmiştim. Bu hafta yine yokları oynayan oyunculardan biriydi. Oyuncu değişiklikleri de pek işe yaramadı. Altınordu için 10 kişiydi zaten. Her ne kadar Manisa Futbol Kulübü kötü sonuçların etkisiyle skoru koruma derdine düşse de galibiyeti kurtarmayı başardı ve sahadan 3 puandan ayrıldı. Bu videomu da burada sonlandırırken herkese mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.